Satranç Oyunları kanalından herkese merhaba. Sizleri 1984 yılı Dünya Şampiyonluğu maçına götürüyorum. Beyazlarda Anatoly Karpov, siyahlarda ise Garry Kasparov. Hazırsanız başlayalım. Karpov oyuna D4 hamlesiyle başlıyor. Kasparov ise D5 ile yanıt veriyor. C4, Vezir Gambiti, E6, D5 piyonunu destekledi ve filin çaprazını açtı. At F3, merkez D4 piyonunu destekledi. C5, hızlıca merkez D4 piyonuna saldırıyor ama bu hamlenin dezavantajı ise Kasparov D dikeyinde ayrık piyonda kalabilir. C alır D5, E alır D5, G3. Karpov filini uzun çaprazdan geliştirecek. Şimdilik siyahların C5, D5, askıda piyonları olsa da Karpov D alır C5 yaptığında veya Kasparov C alır D4 yaptığında D5 piyonu ayrık kalacak. Uzun çapraza yerleşen fil bu D5 piyonuna baskı uygulayacak. At F6 merkez D5 piyonunu destekledi. Fil G2, fil E7 roku hazırladı. Kısa rok, kısa rok, at C3, D5 piyonuna baskı uyguluyor. At C6, fil G5, F6 atına dolayısıyla D5 piyonuna baskı uyguluyor. C alır D4. Kasparov gerilimi niye şimdi bozdu? Çünkü Karpov fil G5 geldi ve isteği fil alır F6. Kasparov fil alır F6 yaptığında fil saptırılmış olacak ve Karpov D alır C5 ile piyonu kazanacaktı. At alır D4. D4 karesine yerleşen at Kasparov'un D5 piyonunu bloke ediyor. Ayrık piyona karşı ayrık piyonu bloke edip sonra piyonu düşürmeye çalışarak oynanmalı. Karpov da bunu uyguluyor. Kasparov açısından bakarsak evet D5'teki piyon ayrık. Bunun dezavantajı var ama avantajı da var. Bu ayrık piyon Kasparov E dikeyinde yarı açık bir dikey veriyor. Ayrıca D5 piyonu önemli olan C4 ve E4 karelerini kontrol ediyor. H6 fili istedi ve şahı için hava deliği açtı. Fil E3 D4'teki blokaj taşını destekliyor. Kale E8. Kasparov kalesini yarı açık E dikeyine getirdi. Vezir B3. Karpov vezirini geliştirdi. Kaleler arasındaki bağlantıyı sağladı. Vezir B3 karesinden D5 ve B7 piyonlarına baskı uyguluyor. At A5. Veziri istedi. Vezir C2. Vezir tek hamlede de C2 karesine gelebilirdi. Karpov bir tempo kaybetti ama Kasparov'un da atı köşede kaldı. Kasparov da bu atı oyuna dönmek için tempo kaybedecek. Fil G4, E2 piyonuna baskı uyguluyor. At F5, fil çiftini kazanmak istedi. Kasparov burada atı kırayım, D4 ile çatal atayım derse Karpov kale A D1 ya da kale F D1 ile piyonu açmazı alır ve devamında piyonu kazanırdı. Kale C8, atı açmazı aldı.
Fil D4, fil uzun çaprazı yerleşti. Karpov ileride bu atı kırıp D5 piyonunu kazanabilir. Fil C5, Kasparov bu fili değişmek istedi. Fil alır C5, kale alır C5, at E3. Karpov ayrık D5 piyonuna baskıyı artırıyor. Kasparov burada D4 ile çatal atıp atı kazanamaz. Karpov kalesini D dikeyine getirir ve açmaz oluşturur ve bu ilerleyen piyonu düşürür. Fil E6, D5 piyonunu destekledi. Kale A D1, kale yarı açık dikeyden D5 piyonuna baskı uyguluyor. Vezir C8, Kasparov açmazdan çıktı. Vezir A4, Karpov da açmazdan çıkıyor. Kale D8, Kasparov ayrık D5 piyonunu destekledi. Kale D3, D1 karesinde diğer kalesine yer açtı. A6, B5 karesini kontrol ediyor. Kale F D1, Karpov D dikeyinde kalelerini çiftledi. At C4, at alır C4, kale alır C4, veziri istedi. Vezir A5, kale C5, veziri istiyor. Vezir B6, B7 piyonuna baskı uyguladı. Kale D7, kale 7. yataydan savunma ve saldırıda kullanılabilir. Kale D4, D5 piyonunun ilerleyişini durdurdu. Vezir C7, Kasparov vezirleri takas etmek istedi. Vezir alır C7, kale D alır C7. Kasparov C dikeyinde kalelerini çiftledi. H3, G4 karesini kontrol ederken şahını H2 karesinde yer açtı. H5, şah kanadından alan kazandı. A3, B4 karesini kontrol ediyor. G6, H5 piyonunu korudu ve şahı için G7 karesinde yer açtı. E3, şah G7, şah H2, kale C4, kaleleri değişmek istedi. Karpov kaleyi alırsa D alır C4. Kasparov ayrık piyonundan kurtulur. Fil F3, Karpov konumunu geliştiriyor. B5, alan kazandı ve ileride B4 ile ilerleyebilir. Şah G2, kale 7 C5, B5 piyonunu korudu. A5, B4 ilerlemek istiyor. Kale alır C4, kale alır C4, kale D4, kaleleri değişmek istiyor. Evet, Kasparov da Karpov'u D dikeyinde ayrık piyonla bırakabilir.
Kale alır D4, E alır D4. Bu konumda Karpov atı ve fili ile D5 piyonuna yüklenirken siyahlar hedef bulmakta zorlanacak. Nerede kalmıştık? Kale D4. Kasparov şah F8 ile oyuna devam ediyor. Fil E2, kaleyi istedi. Kale alır D4. Kasparov şimdi kaleyi kırıyor. Buradaki fark, fil artık F3 karesinden D5 piyonuna basmıyor. Ve Kasparov'un şahı da D5 piyonunu desteklemeye daha yakın. E alır D4, şah E7, at A2, at B4 gelip A6 piyonunu isteyecek. Kasparov A5 sürdüğünde at C6 şah. Şah ve piyona çatal atıp piyonu kazanacak. Fil C8, A6 piyonunu korudu. At B4, şah D6, F3. Atın elinden E4 karesini alıyor. Atın elinde iyi kareler yok. Kasparov atını manevra ediyor. At G8, H4. Şah kanadından alan kazandı. At H6, şah F2, at F5. At kendine hedef buldu. At C2, D4 piyonunu korudu. F6, G5 sürüşünü destekledi. Fil D3, ata baskı uyguluyor. Gerektiğinde atı kırabilir. G5, fil alır F5, fil alır F5, at E3. Fili istedi. Fil B1, B4. Alan kazandı ve Kasparov'un piyonlarını yerine sabitliyor. Kasparov'un piyonları açık renkli karelerde yoğunlaşmış durumda. Taş sayısı eşit ama kötü file iyi at konumu var. G alır H4, at G2, geçici bir piyon fedası. H alır G3, Şah alır G3, Şah E6, at F4 şah, şah F5, at alır H5. Karpov verdiği piyonu daha iyi bir konumda geri alıyor. Karpov'un piyonları koyu renkli karelerde. Kasparov'un fili bu piyonlara saldıramıyor. Ama Karpov'un atı çok iyi karelere manevra edilebilir. Şah E6, at F4 şah, şah D6, D5 piyonunu koruyarak kaçtı. Şah G4, fil C2, şah H5, fil D1, F3 piyonunu istedi. Şah G6, F3 piyonunu bıraktı. Şah aktifleşti ve F6 piyonunu istedi. Şah E7, F6 piyonunu korudu. At alır D5 şah. Piyonu kazandı.
Şah E6. Atı istedi. Burada at alır F6 yapılırsa fil alır F3 var. Şah ve fil beyaz renkli kareleri ele geçirir ve beyazların fazla olan D4 piyonunu etkisiz hale getirirdi. Karpov oyuna at C7 şahla devam ediyor. Kasparov'un burada en dirençli hamlesi şah D6. Kasparov oyuna şah D7 ile devam ediyor. At alır A6, fil alır F3, şah alır F6. Karpov 2 piyon önde. Şah D6. Yalnızca bir tempo kaybetmesi bile Kasparov'a pahalıya mal oldu. Şah F5, şah D5, piyonu istedi ama şah F4. Fili istedi. Piyonu yemeye fırsat yok. Fil kaybedilir. Fil H1. Kasparov filini kaçtığında şah E3. Şah D4 piyonunu korudu. Şah C4. Şah B3 girmek istiyor. At C5. B3 ve D3 karelerini kontrol etti. Fil C6. At D3. At E5. Şah çekip fil almak istiyor. Sonrasında fazla piyonlarıyla oyunu kazanacak. Fil G2. Kasparov bekliyor. At E5 şah. Şah B3 giderse şah D3. Şah alır A3'e. Şah C3 var. Siyah şah birinci yataya atılır. Beyazlar atıyla D5'i destekleyip piyonu sürecek ve oyunu kazanacak. Kasparov oyuna şah C3 hamlesiyle devam ediyor. At G6, şah C4, at E7, fil B7, at F5, at D6, çatal atıp fili kazanmak istedi. Fil G2, at D6 şah, şah B3, at alır B5, şah A4. Karpov at D6 ile oyuna devam ediyor ve Kasparov oyunu terk ediyor. Kasparov burada şah alır A3'te piyonu alırsa Karpov basitçe piyonunu sürecek. Piyon terfi etmeye yaklaştığında Kasparov mecburen piyonu kıracak. Karpov da bu fili atla alacak. Devamında D dikeyindeki geçer piyonunu sürüp terfi edecek ve oyunu kazanacak. Analizi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.